Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere üç boyutlu çizim komutlarına geçiş yapacağız. İlk olarak çizim penceresindeki bütün komutlarımızı detaylı bir şekilde incelemiştik. İki boyutlu çizim örneklerime de videolardan ulaşabilirsiniz. Şimdi unsurlar penceresindeki tüm komutları detaylı bir şekilde anlatacağım. İlk olarak parça diyorum, tamam diyerek SolidWorks'te çizim ekranımıza geçiş yapıyoruz. Buradaki komutları tek tek incelemiştik. Şimdi unsurlar penceresine geçiyoruz. Unsurlar penceresine geçtiğimiz zaman katı model oluşturmak için kullanacağımız komutlarımız bulunmakta. Bu komutlar ise ekstrüzyon ile katı oluşturma, döndürerek katı oluşturma, süpürerek katı oluşturma, loft ile katı oluşturma, sınır ile katı oluşturma olarak bu beş komutu inceleyeceğiz. Biz burada ilk olarak iki boyutlu çizim yaparak daha sonra bunu üç boyutlu çizim haline dönüştürebiliriz. İlk olarak çizim komutu penceresine geliyorum. Ön düzlemi seçiyorum. Burada bir tane dörtgen oluşturuyorum. Tamam diyorum. Unsurlar penceresine geliyoruz. Burada ekstrüzyon ile katı oluştur dediğimizde bizim çizimimize bir katı oluşturdu. Burada on milimlik bir katı oluşturdu. Biz buradaki kalınlığını değiştirebiliriz. Bunu elli olarak ayarlayabilirim. İstersek bunu yüz olarak ayarlayabiliyoruz. Ayrıca biz burada ortasındaki okla ekstrüzyon katımızı yönünü de değiştirebiliriz. Ayrıca buna bir uzunluk da verebiliriz biz bu şekilde. Bu ayarlaması zor olduğu için biz buradan girmemiz daha kolay. Tamam diyorum. Tekrardan ben bu yüzeye bir tane daha katı oluşturmak istiyorum. Bunu yapmak için ne yapmam gerekiyor? Yine çizim penceresine geliyorum. Çizim penceresine geliyorum. Burada dörtgenimi alıyorum mesela. Buraya bir tane dörtgen çizmek istiyorum. Bunu çiziyoruz. Tamam diyorum. Bunu tekrar katı oluşturmak için unsurlar penceresine geliyorum. Ekstrüzyon ile katı oluşturduğum dediğimde burada bir katı oluşturmuş oluyoruz. Bunun uzunluğunu da kalınlığını yüz olarak ayarlayalım. Tamam diyorum. Devam edelim. Tekrar çizim penceresine geliyoruz. Burada yine bir dikdörtgen alıyorum. Bu sefer bu yüzeyde bir, e, kalınlık, bir katı model oluşturmak istiyorum. Bunu yapalım. Buraya geliyorum.
Burayı bir tane dörtgen çiziyoruz. Tamam diyorum. Unsurlar penceresine gelip yine katı model oluştur dediğimde farenin orta tuşuna basılı tutarak bunu hareket ettirebiliriz. Buraya bir katı oluşturduk. Bu katının kalınlığını ise otuz olarak ayarlıyorum. Tamam diyoruz. Devam edelim. Çizim penceresine geliyorum. Bu sefer bir daireye çizmek istiyorum. Bu yüzeye bir tane daire çizelim. Dairemi alıyorum. Bunun orta noktasına bir tane daire çiziyoruz. Tamam diyelim. Tekrardan unsurlar penceresine geliyorum. Ekstrüzyon ile katı oluştur dediğimizde bu yüzeyde bir katı oluşturuyoruz. Bunun kalınlığını da on milim olarak ayarlıyorum. Bizim burada çizim düzlemimiz. Ben çizdiğim bu daireyi bu düzlem üzerinde çizdim. Bunu değiştirebiliriz. Yüzey yüz düzlem ilişkisini seçtiğimiz zaman herhangi bir yüzeyi seçtiğimizde o yüzeyden sonra bir katı oluşturabilir. Ben mesela buradaki yüzeyi seçtiğim zaman benim buradaki katımı tam bu yüzeyde bir düzlem oluşturdu. Devam edelim. Bu yüzeyi seçtiğim zaman katım artık bu yüzeyle bir ilişki halinde oldu. Bu yüzeyi seçtiğim zaman da benim katım bu yüzeyde oldu. Devam edelim. Tepe noktası ile e, oluşturmayı seçiyoruz. Burada herhangi bir köşe noktasını seçtiğim zaman yine aynı şekilde yüzey yüz düzlem ilişkisiyle aynı şekilde çiziyoruz. Buraya dediğim zaman benim katım buradan oluşmuş oldu. Bu noktayı seçiyorum. Benim katım buradan sonra oluşmuş oldu. Burayı seçtiğimiz zaman da katım bu yüzeyden sonra oluşmuş oldu. Devam edelim. Öteleme komutuna geliyoruz. Bu ötelemede de yüzeyden ne kadar ileride bizim e, silindirimizin olmasını istiyoruz. Onu belirleyeceğiz. Buraya yirmi yapıyorum. yirmi birim ötede bir katı model oluşturmuş olduk. Bunu değiştirelim. otuz beş diyorum. otuz beş birim ötede bu katı modeli oluşturmuş oluyoruz. Tekrardan çizim düzlemi diyelim. Buraya geliyor. Bizim burada yön birimiz bulunmakta. Bu yön bizim katımızın hangi yönü olması gerektiğini belirtiyor. Gördüğünüz gibi bu yönü değiştirdiğimiz zaman hangi yöne çizimimizi gerçekleştireceğimizi soruyor. En çok kullandığımız ise bu kördür. Tümünden dediğimiz zaman seçtiğimde ben bu yüzeydeki çizdiğim daire buradaki yüzeye kadar tümüyle bir silindir oluşturabiliyor.
Tepe noktasına kadar dediğimiz zaman ben burada yine bir köşe noktası seçiyorum. Bu yüz, köşe noktası bu yüzeye kadar bir silindir oluşturuyoruz. Tekrar köşe noktasını seçtiğim zaman buradaki yüzeye kadar bir tane düzlem oluşturabiliyoruz. Şimdi bunun köşe noktasını seçersem bu yüzeye kadar bir düzlem oluşturmuş oluyoruz. Devam edelim. Yüzeye kadar dediği zaman bu yüzeyi seçtiğimde bu yüzeye kadar bir silindir oluşturuyor. Bu yüzeyi seçtiğimiz zaman bu yüzeye kadar bir silindir oluşturuyor. Bu yüzeyi seçtiğimizde bu yüzeye kadar bir silindir oluşturmaktadır. Bu şekilde yüzeyden ötele de aynı şekilde orta düzlemi seçersek ben burada tam bu şekilde ayarlayalım. Burada e, merkez noktası bu sağa ve sola doğru eşit bir şekilde simetri olarak bir silindir oluşturmasını sağlayacak. Burada e, kalınlığını değiştirelim. Kalınlığını elli olarak ayarladığım zaman yirmi beşi bu tarafta, yirmi beşi bu tarafta olacak şekilde. Bunu bu şekilde ayarlarsam da yine simetri şekilde istediğimiz yöne doğru hareketini sağlayabiliriz. Tekrardan burada köre geliyorum ve çizimimize devam edelim. Şunu on yapalım. Tamam diyoruz. Şimdi yön ikiye geliyorum. Yön ikiye geldiğim zaman şimdi burada mesela orta düzlem aktifken yön kısmı yoktu. Biz köre geldiğimizde yön kısmı aktif hale geldi. Buna geliyorum. Burada da yine aynı şekilde bize mesafesini vermemizi istiyor. Mesela yön birdeyken ben burası on milimli olmasını istiyorum. Yön ikideyken ise burasının otuz milim olmasını istiyorum. Bunu buradan ayarlayabiliriz. Ayrıca bizim burada draftlarımız bulunmakta. Bu draftı seçtiğim zaman bizim buradaki yön birdeki silindirimize bir eğim veriyoruz. Yani bir açı veriyoruz. Buraya artırırsak konik şeklini almaya başlayacak. Gördüğünüz gibi buradaki dereceyi artırdıkça buradaki dairemiz konik kısmına doğru gelmeye başlıyor. Yön iki kısmına geliyorum. Yön iki kısmında da yine aynı şekilde derecesini artırabiliriz. Burada pardon biz şuraya geliyorum. Draft kısmına geliyorum. Burada derecesini artırırsak yine aynı şekilde bunun da yönünü değiştirebiliyoruz. Dışa doğru dersek bunu dışarı doğru olarak oluşturabiliriz. Bunu da dışarı dersek bu şekilde dışarı doğru bir konik oluşturabiliyoruz. İnce unsur diyelim. Bunu demeden önce tamam diyelim.
Şeklimizi bu şekilde oluşturduk. Devam ediyorum. Şimdi çizim penceresine geliyorum. Buraya bir tane daire çizmek istiyorum. Dairemi nereye çizeceğim? Bu yüzeye çizmek istiyorum. Bu düzleme geliyorum. Burada dairemi alıyorum. Tam bunun orta noktasına bir tane daire çiziyorum. Tamam diyoruz. Ekstrüzyon ile katı oluşturma kısmına geliyorum. Bunu seçtikten sonra bu yüzeye bir kalınlık verdik. Bu yüzeye bir kalınlık verdikten sonra ince unsur kısmını seçiyorum. Buranın kalınlığını kaç yapalım? yirmi olsun. İnce unsur kısmına geliyorum. İnce unsur kısmına geldiğimiz zaman bizim şeklimizin dış çerçevesine bir kalınlık veriyor. Bu kalınlığı on milim olarak ayarlamış. Ben bunu değiştiriyorum. elli olarak yaparsam ortadaki dairem sabit, dışında bir kalınlık vermiş oluyoruz. Tekrardan burayı beş olarak ayarlayalım. Tamam diyorum. Tamam dediğimiz zaman burada içi deli, oyuk bir şekilde bir tane dairemizi oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.